Herkese merhaba. Gerçekten harika bir günde birlikteyiz.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Güneş tribünleri ısıtırken dört bir yanda yürekleri ısıtan gülümsemeler var. Moraller yüksek, beklentilerse iki takım için de oldukça büyük. Beklentiler ve ses seviyesi hızla yükseliyor. İşler ciddileşmeye başladı. Bugün hızlı bir başlangıç yaptık. Eyüpspor Beşiktaş'a karşı. Önemli bir müdahale. Güzel karşıladı. Son vuruş. Gol! Beşiktaş'ın golü. Ve öne geçiyorlar. Çok güzel. Ustaca bir bitiriş.
Evet Gökhan, topa ne kadar yön verebileceği düşünülünce oradan denemeyi seçmesi pek şaşırtmıyor. Çok güzel vurdu.
Number twenty-seven,
Rafa Silva ligin en çok gol atan ilk on oyuncusu arasında. Harika bir başlangıç. Şimdilik her şey yolunda. Topu alıyor. Umut vadeden bir pozisyon. Çok iyi. Büyük şans. Direkten dönüyor. Ve gol! Bir yetmedi, iki oldu. Rüya gibi bir başlangıç. Karmaşık planların değil, inadın ve azmin eseri.
the goal scorer for Besiktas
Evet, vazgeçmek nedir bilmeyen futbolcular bir başka oluyor.
is number nineteen.
Toure ligin gol kralını ikinci sıradan takip ediyor.
Beşiktaş farkı ikiye çıkardı. İşleri epey kolaylaştı.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla...
Şut şansı. Büyük farklı dışarıda.
Oo, büyük fırsat. Acele etmesine de gerek yoktu.
Taç kullanılacak. Emre Akbaba. Umut Bozok. Güzel bir top. Umut Boz... Aman kötü yakalandılar. Rakibini hızlıca geçti. Sadece kaleci şuta çeviriyor. Durdurak bilmiyorlar. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Bildiğin tek başına. İnanılmaz soğukkanlı.
The goal scorer for Besiktas after nineteen minutes is number ten, Tammy Abraham.
Kaleciyi karşısına alıp süzdü. Göz bile kırpmadılar. Gerçi bana sorarsan kimin galip geleceğinden hiçbir zaman şüphem olmadı.
Tammy Abraham şu anda ligin gol kralı. Beşiktaş büyük bir üstünlük kurdu.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane.
Abraham ve topu ağlara yolluyor. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
The goal scorer for Besiktas after twenty-two minutes is number ten, Tammy Abraham.
Sonuna kadar gideceği gözlerinden belliydi. İnanılmaz.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Güzel gördü, arkadaşını yolladı.
Prince Ampem. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Açıkta kendini göstermeyi başardı.
Acele etti. Biraz daha bekleyebilirdi.
Draguş. Umut Bozok. Serdar Gürler. Fırsata dönüşebilir ve ilerliyor. İşte şut! Enfes bir gol! İnanılmaz bir gol atmayı başarıyor. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
The goal scorer for Besiktas after thirty-five minutes is number ten, Tammy Abraham.
Toplu bir hareket başladı. Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor. Eleştirmek zor tabii.
İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Sıra dışı bir maç izliyoruz.
Maça kendi imzasını atmayı başardı. Gollere doymak bilmiyor.
Kalite farkı net bir şekilde ortada. Hızla ilerliyor. Müthiş bir ayak hakim ve vurdu. Top değerlendirebilir. Top ağlarda. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar. Utanç verici bir durum.
The goal scorer for Besiktas after
Dördüncü golünü atıyor. İnanılmaz.
number ten, Tammy Abraham.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
Serdar Gürler. İyi okudu. Etkili bir hamle. Gönderdi. Bakalım kim alacak?
There will be three minutes added time.
Aradan gönderiyor. Bitirebilecek mi? Sağlam vurdu gerçekten.
Daha iyi bir performans beklediğimizi söylemeye gerek bile olmaması lazım. Hem de böyle bir pozisyonda.
Büyük tehlike. Kaleye ve top dışarıda.
Ah be! Ne fırsat ama! Ne fırsat ama!
Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Dolu dolu geçen bir ilk yarı. Her şeyle muhteşem bir karşılaşma izliyoruz ve daha yolun yarısındayız. Muhteşem.
En iyi savunma hücumdur sözünün kanıtı niteliğinde bir yarı izledik adeta.
That's the first half then. A rocky start, to say the least.
Bu bitmek bilmeyen atakların ardından kim olsa biraz çaresiz kalırdı.
But that won't shake our spirits, will it?
Bu yüksek tempoyu daha ne kadar sürdürebilirler bilmiyorum ama karşılığını fazlasıyla elde ettiler.
Beşiktaş ilk yarıda işte şans. Gol! Evet, artık absürt olmaya başladı. Resmen delirdiler.
Artık şansın bir faktör olmadığını net bir şekilde anladık.
The goal scorer for Besiktas after forty-eight minutes is number
Böyle düşününce daha bile ciddi bir sorun.
Günün ikinci golünü attı.
nineteen.
Gerisi de gelebilir. Emir Ortakaya. Vites yükseltiyor. Abraham. Şut geldi. Ve gol geliyor. Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor. Artık komik olmaya başladı.
The goal scorer for Besiktas after fifty minutes is number nineteen.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
İzlemeye doyum olmuyor. Her golde kendini daha da geliştiriyor gibi. Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Çok güzel gördü. Şut deniyor. Bir fırsat daha. Top ağlarda. Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
Sanırım hasarın geri alınamayacağı bir noktaya ulaşmış durumdayız.
The goal scorer for Besiktas after fifty-three minutes is number ten, Tammy Abraham.
Kaç oldu? Daha kaç olacak?
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Başarılı savunma ve kötü hücum. Gelişme yok. Etkili bir baskı. Önlerini kapattılar. Top boşta kaldı. Sola yolluyor. Gücünü gösterdi. Top onu bulursa bir şans doğabilir. Çok önemli bir müdahale. Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Çerni kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Çok güzel oynadı. Marcos Felipe topu uzaklaştırdı. Tehlikeli bir pas. İyi vurdu. Of! Ayağına çok iyi oturdu. Tehlike yaratabilir. Abraham! Ve top ağlarda. Evet, artık absürt olmaya başladı. Resmen delirdiler.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
The goal scorer for Besiktas after seventy-two minutes is number ten, Tammy Abraham.
Emir Ortakaya. Stepanenko.
Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor.
Eyüpspor orta şeritte mahsur kalmış vaziyette. Kafalarını kaldırsalar diğer şeritler açık aslında.
Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Toure takım arkadaşlarından özür diliyor.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçıran bir durum.
Umut vadeden bir pozisyon. Ve şut! Ve yardımcı hakem offside diyor.
Substitution on the field, number nineteen, number forty. Coming on the field, number nine, number seven.
Güzel bir pas geldi. Şut mu geliyor? Başarabilir mi? Topu ağlarla buluşturuyor. Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor. Artık komik olmaya başladı.
The goal for Besiktas after eighty-eight minutes is number nineteen.
Artık şansın bir faktör olmadığını net bir şekilde anladık. Böyle düşününce daha bile ciddi bir sorun.
Dördüncü golünü atıyor. İnanılmaz.
Substitution on the field, number eight. Coming on to replace him is number
Bakıyorum, sanırım bir değişiklik daha var.
Bu değişikliğin gerçekleşmesi hiç de sürpriz olmadı.
fourteen.
Yorgunluğu oyuna oldukça yansımaya başladı.
Güzel vurdu.
Added minutes has been indicated.
Direkten döndü. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. İleri gönderdi. İlginç bir top geldi. İlerlemenin yolunu buldu. Mükemmel. Müthiş fırsat. Gol geldi. Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
Toplu bir hareket başladı.
The goal scorer for Besiktas, number twenty-seven, Rafa Silva.
Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor. Eleştirmek zor tabii.
Ve ikinci golünü atıyor.
Ve bitirdi. Bugün sahada seviyeleri oldukça farklı iki takım vardı. Bir tarafta mücadeleden kaçmayan, hırslı ve güzel taktiklere sahip bir takım. Diğer tarafta ise tam tersi bir oyun vardı.
Unlucky lads.
Bu durum sonuca da yansıdı tabii.
Let's hope for better luck next time.
Tammy Abraham gerçekten maçın kahramanıydı. Peki bugünkü maçla ilgili ne söyleyebilirsin?
Beşiktaş savunma hattını ileride tutarak ve topa yüksek baskı uygulayarak maçı kazanmayı başardı. Baskı gerçekten çok işe yaradı. Takımın oyunu istediği gibi kontrol etmesini sağladı. Bu oyun stiliyle oldukça başarılı bir performans sergilediler.
Bugünlük bu kadar. Herkese teşekkürler. İyi bir gün geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.
Benim için bir zevkti.